Milyon Kadına Mentör sohbetlerimiz, video sohbetlerimiz devam ediyor. Bugün Gülin Işıkel ile beraberiz. Kendisi benim mentilerimden ee, ve güzel bir sohbet yapacağız. Önce birazcık Gülin'i tanıyalım. Hoş geldin.
Hoş buldum İmran Hanım. Nasılsınız? Her şey yolunda mı?
İyiyim, çok sağ ol. Yaz günlerinde koşturuyoruz, değil mi? <laughs>
Aynı şekilde.
Evet, evet. Seni biraz tanıyalım önce. Sonra biraz stajlar, çift dal, onları konuşacağız.
Tabii ki. Ee, memnuniyetle kendimi tanıtayım hemen öncelikle. Ee, ben Gülin Işıkel, Endüstri ve Bilgisayar Mühendisliği çift anadal mezunuyum. Ee, ve üniversite hayatım boyunca sadece teknik becerilerimi geliştirmek üzere değil, e, aynı zamanda farklı sektörleri tanımak, e, deneyimlemek için e, oldukça fazla staj yapmaya çalıştığım bir süreçten geçtim. Bir kısmına zaten siz de şahit oldunuz. E, bu tarafta F M C G, perakende, işte teknoloji, finans gibi alanlarda e, çeşitli stajlar yaptım birinci sınıftan itibaren. Eee, ve kendimi daha çok eee, meraklı, çözüm arayan ve aslında pek çok farklı disipline ilgisi olan biri olarak eee, özetleyebiliyorum sanıyorum geldiğim şu noktada. Eee, şu andaysa aslında mezuniyetimden tam da bir sene geçmişken e, yaklaşık sekiz aydır e, Koton'da veri ve strateji analisti olarak çalışıyorum.
Hı hı.
Eee, burada hem teknik tarafta e, veriyle ilgileniyorum, hem de bu verileri aslında karar süreçlerine taşıyan içgörüler e, üretmeye çalışan bir ekipteyim diyebilirim. Ee, yine dediğim gibi disiplinler arası farklı ekiplerle birlikte çalıştığım, e, ana stratejiye de katkılar sunduğum bu rol aslında benim için şu anlık heyecan verici. Ee, böyle özetleyebilirim sanırım kendimi.
Çok güzel. Sen biraz zaten stajlardan bahsettin ama e, gerçekten iş hayatına girmeden önce bu stajlar bizim için e, ciddi bir aydınlatıcı tecrübe oluyor. Bazen iyi, bazen kötü ama hepsi iyi sonuçta çünkü <laughs> ne yapmak istediğimizi veya istemediğimizi anlıyoruz. Biraz bahsedebilir misin? Hangi alanlarda staj yaptın ve senin şu an geldiğin noktayı bunlar nasıl etkiledi?
Yani tabii ki böyle geriye dönüp baktığımda e, gerçekten çok unuttuğum farklı alanlarda dahi hani çünkü zorunlu stajlar, zorunlu olmayan kendi ilgim alanımız olan stajlar böyle e, biraz aktif geçirmeye çalıştığım bir dönem olmuştu.
Hı hı.
O yüzden böyle e, bir geriye dönüp bakmak benim de çok hoşuma gitti. Şu anki karar alma sürecime bence çok da fazla etkisi var. Ee, ki üniversite hayatımın en öğretici kısmının stajlar olduğunu da söyleyebilirim. Hani e, evet çok keyif alarak aldığım ya da böyle her bölümün core dersleri var.
Hı hı.
Bunu biliyorum. Çok keyifli projeler yapıyoruz ama e, aslında stajlar bunun böyle biraz daha hayata geçmiş kısmıydı benim için. Verimli geçmişti. İlk stajımı Yapı Kredi'de e, gerçekleştirdim. Bu pandemi dönemine denk gelen ve online ilerleyen bir stajdı.
Hı hı.
Ee, Burada aslında ben e, kurumsal bir yapının nasıl çalıştığını, e, iş süreçlerini nasıl analiz ediyorlar, bankacılık kavramları neler? Yani böyle çok birinci sınıfta olan ama çoğu kavramla ilk kez tanıştığım, e, normal kurumsal hayatta e, önemli projeleri olan insanların böyle vakit ayırıp bizlere e, büyük büyük toplantılarında yer vermesi vesaire aslında böyle o, o yaş için benim için çok önemliydi.
Hı hı.
Ve hoşuma da gitti. Öyle bir başlangıç yapmak hani böyle hem soft hem de çok görev almadığım ama çok da böyle işlerin içinde hissettiğim bir taraftan hoşuma gitmişti.
Hı hı.
E, sonrasında tabii ki bölümümün e, endüstri mühendisliğinin zorunlu stajları da vardı. E, üretim ve imalat stajlarını yine ailemin yanında, bu defa Eskişehir'de e, organize sanayide bir fabrikada, Arçelik için par- parça üreten bir fabrikada yaptım. E, ve burada aslında biraz daha sahada olmak, işte e, zaman etütleri nasıl oluyor, e, daha farklı ekiplerle çalışmak diyeyim, daha teknik insanlarla çalışmak nasıl ilerliyor? Aslında e, biraz okulda öğrendiğim bilgileri daha iyi uygulayabildiğim ve pekiştirdiğim bir şekilde oldu. Çünkü o zaman aldığımız dersler tam anlamıyla bununla örtüşüyordu.
Hı hı.
Ee, sonrasında Utol adlı bir startupta çalıştım. Ee, burada aslında ana odağım biraz daha içerik üret- üretmek. Çeşitli anketlerle aslında yine bilgi toplayarak, veri toplayarak onları böyle anlamlı hale dönüştürüp, anlamlı içgörülere dönüştürüp çeşitli e-book'lar oluşturma, çeşitli içerik stratejileri oluşturma ve aslında e, şirket için önemli gelir elde edilebilecek şekilde e, bir e, modele dönüştürme üzerineydi.
Hı hı.
Ve burada az kişiyle daha çok şey başarmaya çalıştığımız için aslında o startup deneyimi, o e, ya startup kurucularının bile yaşlarının bana yakın olması, e, onlarla daha sıkı bir iletişimimin olması aslında hani bu bir önceki tam kurumsallık, işte tam sahada hiçbir işe yaramadığımı hissettiğim ama hani böyle kenarda bir şeyler öğrendiğimden e, beni alıp aslında daha fazla projede çok fazla şey yapabilecekmişim gibi hissettirdi.
Hı hı.
Orada o yüzden yaklaşık bir buçuk sene geçirdim. E, ama hani oradaki stajım ve sonrasında hani böyle ufak bir junior role terfim olmuştu.
Hı hı.
E, oradaki süreç bana çok fazla kendimi keşfetmemi sağladı diyebilirim. E, daha sonrasında B S H'ta, Bosch Siemens Ev Aletlerinde bir I T proje öğrencisi olarak rol aldım. Utol'un hemen ardından. E, burada da aslında e, daha büyük bir yapının içinde yine e, dijitalleşmenin nasıl ilerlediğini öğrendim. Çünkü benim ilk kez karşılaştığım e, Agile, işte bu çevik dönüşüm adı verilen kavramların tam olarak böyle uygulandığı bir ekipteydim. Ve hani hiç, yani tabii ki duyduğum ama hani bu dönüşümün nasıl yapıldığı ya da hani bir iş yerinde bir işler yapılırken farklı bir modele bu nasıl aktarılıyor, bunu gördüğüm aslında e, Güzel bir süreç oldu benim için. Çünkü o dönem için Türkiye'deki çoğu şirket böyle hemen bunun içerisinde değildi bildiğim kadarıyla. Çünkü orada aktarılanlar hani bez şirkette konuşulanlar da bu yöndeydi. Hani bir öncüyüz şirket olduğu için bunu söylüyorum.
Hı hı.
Ee, iş akışlarının yine böyle iş analistleriyle ç- çalışırken nasıl daha sadeleşebilir, işte e, ürünler nasıl daha iyi geliştirilebilir, biraz daha bunlara şahit olmuştum. Ee, hem sizinle yollarımızın kesiştiği hem de benim böyle Erasmus dönüşümde de son stajım olan e, L'Oreal'de bir marketing stajı gerçekleştirdim.
Hı
E, burada aslında e-ticaret, işte e, C R M, kampanyalar, farklı ekiplerle yine böyle disiplinler arası bir iletişimi e, görebildiğim ve e, aslında hem online'da hem offline'da bir üç yüz altmış derece strateji nasıl olur, e, o business mindset nasıl ilerler, global ekiplerle bu sefer daha yakında çalışmak nasıl ilerliyor, E, daha çok içinde olduğum ve hani yaş olarak da daha da büyük olduğum için artık.
hı hı.
E, çünkü üniversitemin beşinci senesiydi. Bilgisayar mühendisliği son sınıftaydım. Artık ben de pek çok şeye daha ciddi yaklaştığım için daha çok içinde olduğum bir süreç oldu.
Hı hı.
E, sizinle de zaten yolumuz kesişti.
Hı hı.
Eminim ilerleyen sorularda değineceğiz ama hani e, aslında son stajım benim için biraz daha e, önem verdiğim ve kariyerimi şekillendireceğini düşündüğüm bir stajdı.
Hı hı.
Hem sizin dediğiniz gibi bunu yapmak gerçekten istiyor muyum? Hani iş dünyasına geçtiğimde bununla devam edecek miyim?
Hı hı.
Ya da etmeyecek miyim? Yani bu bu- daha böyle her gün şey bir şekilde gittiğim bir stajdı diyebilirim o. Ee, gerçekten işe gidiyormuş gibi. Hani okul günlerim ve staj günlerim tamamen ayrıydı. Ve artık böyle işe gidermiş gibi hissetmeye çalışıyorum ki hayatımın kalanında bunu yapabilecek miyim diye ya da işte benzerleri şekilde düşüneyim.
Hı hı.
Ee, böyle bir staj sürecim oldu. Tabii ki bence çeşitlendirmek güzeldi. Farkında olmadan yaptığım e, ama en çok faydasını gördüğüm şeylerden biri oldu. Bana çeşitli çevreler kattı diyebilirim.
Harika. Sen tabii bu anlamda şanslı da olmuşsun. Çünkü pek çok farklı staj tecrübesini yaşama e, durumun olmuş. Aslında staj bulmak da bazen genç arkadaşlarımız için e, sıkıntı olabiliyor. O yüzden e, bu fırsatları tabii çok iyi kullanmak, e, bazen zorunlu stajlar, bazen ekstra e, kendi isteğimizle yaptığımız stajlarla kariyere yön vermek aslında çok e, doğal bir şekilde gelişiyor. Bu arada ben de endüstri mühendisiyim, öyle bir meslektaşlığımız var. E, benim de stajlarımın bir tanesi bankada, biri sistem analizi, diğeri de e, imalatta e, televizyon üretiminde geçmişti. Dolayısıyla benzer yollardan <laughs> geçmişiz diye düşünüyorum ama sen daha farklı olarak bir de çift anadal e, çalışması yaptın. Buna nasıl karar verdin ve sonrasında senin kariyerini e, hangi yön şu an şekillendiriyor? Aslında ikisi iç içe de biraz ama e, senden dinleyelim.
Evet. Yani üniversiteye başlarken aklımda aslında böyle benim daha teknik bir yol vardı.
Yani sahada çalışan kadın mühendis olma fikri böyle beni hep heyecanlandırıyordu. Yani o tercih döneminde de hani böyle bundan e, çekinen bir taraftan değil de aksine beni böyle heyecanlandıran bir motivasyonla yazmıştım. Zaten sonrasında üniversite hayatım boyunca katıldığım topluluklar, işte e, hem Turkish Win'in Campus Win topluluğu, e, Milyon Kadına Mentör Hareketi. Yani genellikle hep bu alanda aslında, yani bu motiv- bu motivasyonla, yani iş hayatında bir kadın olmak, mühendisse de kadın bir mühendis olmak adında hep bu şekilde aynı heyecanla devam etti diyebilirim ve biraz da bunlar şekillendirdi. Ben böyle e, biraz rol modeller gördükçe aslında e, olabilir mi sorularını kendime yönelterek, çokça fazla da aslında bunu düşünerek şekillendirdim. Ve zaman geçtikçe de aslında şunu fark ettim biraz, e, teknik bilgi evet çok kıymetli ama e, tek başına yeterli değil. Tabii ki bunları birle- birleştiren bazı departmanlar, bazı birimler var. E, teknik taraftan gelen işte çok yoğun çalışmalarla birlikte farklı tarafta işte business anlamında bunları birleştirip aslında e, daha anlamlı kararlar ortaya çıkıyor. E, ve hani e, bunları uygulayan tarafta olmak, insanlarla iletişimde kalarak böyle biraz daha o problem çözme tarafımın bende bir tık daha e, etkileşimle daha e, iyi ilerlediğini gördüm. E, o yüzden aslında hem böyle süreci uçtan uça görebileceğim bazı alanlar var mı diye araştırmaya başladım. Ee, ve aslında bu L'Oreal'de son stajımda yaptığım bir e, proje de çok etkili oldu bunu fark etmemde. Ee, böyle birkaç soruda ben Kerastase markasındaydım Ee, ve saç rutini öneren bir algoritma yazmamız gerekiyordu. Global ekip zaten bunu yazmış. Sadece benim bunu uygulamam gerekiyordu bizim ürünlerimizle ilgili. Tabii ki benim de değil, ekipçe. Ama böyle ben bir tık daha hevesli yapabilir miyim diye denemek istemiştim. Orada aslında yine tüketiciyi anlayan ve hani ona direkt cevap verebileceğimiz beş soruda hani çok kısa saçlar işte dalgalı mı, e, düz mü vesaire gibi çok basit bir soruda beş soruda onlara uyan saç rutinini ortaya çıkartıp aslında sepet tutarını artırmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani çok basit bir e-ticaret aslında mantığı. O zaman bana çok büyük bir şeymiş geliyordu ama aslında tabii ki e, çoğu mantık bu şekilde ilerliyor.
<laughs>
O yüzden hani orada ben fark ettim ki hani hem e, ürünleri biliyor olmak, yani markayı biliyor olmak, o markanın gitmek istediği yeri biliyor olmak ve arka tarafta o teknik tarafı da anlıyor olmak, yani o, o projenin çıktısı beni inanılmaz derecede çok motive etti. Çünkü böyle e, Kendimi sadece e, influencerlar, işte marketing vesaire gibi o dünyada değil de gerçekten ben bir şeyi e, tüketiciyi anladım. Onun verisini aldım, kullandım. İşte indirim oranını vesaire sepette uyguladım ve hani gerçekten bir stratejiyle sundum ve onun sonucunda bir çıktı elde ettim. Hani sadece satış ciro olarak değil de yani gerçekten orada bir çıktı elde ettim.
Hı hı.
Ve hani o çıktıyı gözlemlemek, işte haftalarca aslında takiplemek, e, yani beni çok mutlu, motive etmişti. Hani bunun da böyle çeşitlenebileceğini gördükçe aslında e, alabileceğimiz beş soruda aldığımız yanıtla bu kadar bunun etkisini gördüysek aslında daha farklı yorumlanabilecek kim bilir neler vardır tarafı.
Hı hı.
on sene aldığım işte aslında bu data mining vesaire bilgisayar mühendisliğinde aldığım bazı derslerle de iyice böyle pekişti. O yüzden e, böyle ben fark ettim ki olmak istediğim yerde biraz daha böyle stratejik kararlar veren yapıya teknik taraftan yaklaşmayı seviyorum.
Hı hı.
E, hala daha şüpheliydim tabii ki böyle ilk role başladığımda da. E, o yüzden zaten bu stajım sonrasında da Koton'da bir M T programıyla, ki bence management trainee rolleri de çok önemli. Sizinle de çokça kez bunu konuştuk.
Hı hı.
Çünkü bir tık daha e, soft bir geçiş oluyor bence. Direkt rolle yüzleşmektense. Çünkü ben de e, ki çokça fazla mülakatımda hani her M T U görüşmesine girdiğimde hani sizden de çok fazla kez destek aldım. Çünkü hani o tarafta e, yani düşünülmesi gereken çok fazla şey var ve orada bir stres yönetimi çok önemli. Hani eminim bunu böyle detaylandıracağım, öyle bir sorun var ama e, gerçekten management trainee rolüyle aslında biraz daha aldığım eğitimler, işte marka strateji tarafı böyle biraz daha soft bir geçiş oldu benim için.
<laughs>
Hem yöneticilerimin bende fark ettiği şeyler, işte yine mentorlarıma danışmalarım, e, beni iyi tanıdığını düşündüğüm böyle birkaç e, ben şey mantığını çok severim. Üst dönem, alt dönem, e, onlardan görecek çok şeyimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Hani o tarafta da biraz daha katıldığım topluluklardaki üst dönemlerimle e, çokça kez görüştüm. Hani aynı rotayı izlediğimizi düşündüğüm ya da böyle benzer miyiz diye düşündüğüm kişilerden de fikir alarak aslında şekillendirmeye çalıştım.
Hı hı.
Çünkü benim ailemde böyle çok e, mühendis yok açıkçası. E, böyle daha farklı işte kuzenlerim, ablam falan çok daha farklı rollerdeler.
Hı hı. Hı hı.
Daha böyle memur bir aileden gelen bir e, kız öğrenci olduğum için de e, bir tık daha fikir almak için aslında daha çok ben topluluklara, mentorluklara koştum.
Hı hı.
E, faydasını da çokça gördüm. Hani belki aileden birine danışsam bu kadar objektif yorumlayamayın. Gerçekten böyle ilerledi süreç.
Evet, evet. Sen e, aslında şu an çok da önemli olan e, veri bilimi, veri analizi, stratejik kararlara destek olucu e, içgörüler, öngörüler, bunların hepsini iş hayatına getirip ama her şeyin aslında ortasında da müşteri, tüketici, müşteri, satın alan, yani o e, konuları şu an birleştirmiş bir noktadasın.
Evet.
Bence çok da e, verimli gözüküyor. Bu karar verme süreci kolay değil. Ee, burada tabii Milyon Kadına Mentör programıyla da e, tanışmanı kısaca dinleyelim ve e, tavsiye eder misin diye soralım.
Tabii ki. Ee, yani dediğim gibi üniversite ikinci sınıfta aslında benim yolum kesişti. Ve e, o zaman daha tabii ki küçüğüm, daha önümde okuyacak üç senem kadar daha sene var. O yüzden aslında Milyon Kadına Mentör'ün ilham buluşmalarıyla aslında tüm bu süreç başladı diyebilirim benim için.
Hı hı.
Ee, online olduğu dönemde online, yüz yüze olan her etkinlikte de yüz yüze katılmaya çalıştım. Ve aslında böyle ben en başta e, şirketleri ve şirket kültürlerini e, öğrenmeye çalıştım diyebilirim. E, bu ilham buluşmalarında da bilmeyenler için çok kısa bahsedeyim.
Hı hı.
Aslında e, Milyon Kadına Mentor'da tabii ki böyle kurucu destekçi ya da böyle çoğunlukla mentorların olduğu bazı e, şirketler var. Daha çok bu alanda destek vermek isteyen şirketler. E, ve bu şirketler e, belli dönemlerde, belli periyotlarda e, öğrencileri aslında konuk ediyorlar. Sadece öğrencileri değil, on sekiz yirmi beş yaş arasındaki işte bu koşulları sağlayan zaten hani e, siteyi ziyaret eden herkes görecektir.
Hı hı.
E, herkesin katılabildiği böyle bazı paneller düzenleniyor. O yüzden ben bunların sıkı bir takipçisiydim, onu söyleyebilirim. E, o yüzden ilk küçük yaşlarımdan itibaren o panellere gittikçe aslında çok farklı roller dinledim. Çünkü şirketlerde e, hiç tahmin etmediğimiz, duymadığımız e, roller var.
Hı hı.
Hala daha yani geçen son katıldığım e, ilham etkinliğinde yine PepsiCo'da mesela hiç bilmediğim bir et- rol duydum e, bambaşka şekilde.
Hı hı. Hı hı. <laughs>
Hani ve artık böyle bunlara alışkın olduğumu düşündüğüm bir noktada bile bunu duydum. O yüzden ilk olarak böyle tanıştım. Sonrasında tabii ki e, bu platformda çokça video vesaire olduğu için de Ümran Hanım'la zaten çokça kez videosunda e, ne, ne kadar destekçi olduğunu ve kendi kariyerini anlattığı videolarda denk geldiğim için hani hep bir dönemde e, doğru bir dönemde zaten men, mentisi olmak istediğimi biliyordum.
Hı hı.
E, o yüzden böyle biraz daha şirketler odaklı, e, rolleri tanıma odaklı ilerlerken de aslında en kritik dönemde e, gerçekten benim için de bence en kritik dönemde yolum sizinle kesişti.
Evet.
E, çünkü o dönem hem Erasmus'tan yeni dönmüştüm, bir bölüm bitmişti, diğeri devam ediyor ve çokça e, ders programım işte iki bölüm Erasmus derken çok karışmıştı ve biraz böyle ders yükümün çok olduğu, çok fazla ders aldığım ve en stresli olduğum dönemde aslında e, mentorluğa en çok ihtiyacım olan bir dönemdi diyebilirim.
Hı hı.
E, o yüzden çok kritikti ve hani böyle hem mental hem de fiziksel yorgunluğumun çok olduğu, neyler, neyi önceliklendireceğimi bilmediğim bir dönemdi. Hani böyle şey olabilir, çok stajlardan vesaire bahsettim ama hani böyle bunlar birazcık birbirini destekleyen ve hani bir yerdeki network ağından ötekisinin oluştuğu bir şeydi.
Hı hı.
Ama hani artık böyle gerçek iş hayatına atılmak e, ve sonrasında işte yüksek lisansla bunu şekillendirmek ya da bunu önceliklendirmek, e, ilk başladığım şirket sonraki ne olur, hep orada mı kalırım, böyle çok e, gerçekten benim streslendiğim ve eş zamanlı tüm çevremin aynı anda aynı dönemi yaşadığı bir süreçti. E, o yüzden birbirimizi de olumlu etkiliyor muyduk şüpheli. E, çünkü her gün herkes en mantıklısı bu galiba deyip daha yeni bir fikirle geliyor. E, bu noktada gerçekten sizinle ilettiğim, ilerlettiğimiz o süreç ve sizin bence e, bizim için ya da böyle daha kritik karar süreçleri olan kişiler için sağladığınız böyle bir tık daha esnek yaklaşım bana çok katkı sağladı. Ee, ve okuluma aslında yani öncelikle mezuniyet. E, En önemlisi okul. Okul bittikten sonra hepsi olur. Her yere aynı anda başvurma Gülin. Ee, o telkinler işte maksimum iki üç başvuru aynı anda yürütebilirsin.
Hı hı.
Yani bunların hepsi aslında hani bana hep bir taraftan tabii ki mantıklı olan şu an bu. Şu an ben de böyle konuşabiliyorum ama hani o panik halindeki Gülin'i e, ileride çok da olmak istediği, e, rol model aldığı birinden gelen hani böyle evet Ümran Hanım diyorsa sakin olmalıyım tarafı gerçekten beni çok yatıştırmıştı.
Tamam.
E, o yüzden tabii ki tavsiye ediyorum. E, yani bir şekilde her şey yola giriyor. Yani bunu siz de hep söylüyordunuz.
Hı hı.
Herkes hep söylüyor ama hani bunların böyle doğru ilerlemesi ve doğru yönetebilmek hani o bizim bence hem kendi ışıltımıza, ilet- iletişimimize, ya her şey, hayatımızdaki her şey çok güzel e, yansıyor. Bunların böyle daha stressiz ilerliyor olması. Hani o anlamda benim için sizinle yapacağımız görüşmeler işte iki haftada birse de ayda birse de artık o ayın e, nasıl planladıysak, hangi periyotta planladıysak böyle benim için hep böyle bir yenilenme e, ve yenilenme de demeyeyim de evet şimdi e, bu kadar yaptım, bunları konuştum, hallettim.
Hı hı.
Şimdi yeniden e, böyle sürekli bir e, o dönemimde aslında kendimi yeniden fark etmeme ve daha e, emin adımlarla aksiyon almamı sağladı diyebilirim. O yüzden çok da teşekkür ederim. E, tüm süreç e, ve öyle de kısıtlı da kalmadı.
Çok sağ ol.
Hani bu vesileyle de bir araya gelebiliyoruz ve hani e, gerçekten biliyorum ki ben hayatım boyunca hani size mutlu haberlerimi vermek isteyeceğim ve hatta yani sizden gördüğüm bu kültür sayesinde de umarım bir gün hani ben de bu give back kültürünü yaşatmak e, isteyeceğim.
Sağ ol. Tabii.
E, o yüzden böyle özetleyebilirim.
Teşekkürler.
Gerçekten tavsiye ediyorum.
Evet, bizim de arzumuz zaten mentilerimizin e, belli bir iş tecrübesi edindikten sonra mentor olarak yollarına devam etmeleri. E, fakat bahsettiğin şeyler için de şu çok önemli. Özellikle son sene bütün kararların böyle verilmesi gerektiği gibi bir yükle e, yaşanıyor ve işte master mı, iş hayatı mı, hangi alan, hangi şirket, e, kaç başvuru ve ben e, şunu da yakından gördüm. Her başvuru kendi içinde bir çalıştırma gerektiriyor. Yani o vaka çalışmalarından tut görüşmelere bayağı bir süreç. O yüzden bütün bunların dengelenmesi ve hani zaman zaman işte sakinleşmek, zaman zaman tekrar enerjiyi yükseltmek gibi, yani gerçekten en çok ihtiyaç duyulan dönem gibi. Ben de seninle çalıştığım için çok mutlu oldum. Ee, başarılar diliyorum. Bütün tecrübelerini de bugün bizle paylaştığın için. Ee, görüşmek üzere diyorum. Evet, çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Başarılar, sevgiler.
Teşekkür ederim. Her şey Görüşmek üzere.